Hepinize merhaba arkadaşlar. Ye- Yeni bir Wartune Ultra videosuna hoş geldiniz. Son videomun altına bir arkadaş yorum atmış. Ben savaşçıyım. İşte elli sekiz levelim, beceri ağacımı nasıl yapabilirim, yardımcı olabilir misin diye. O arkadaşın yorumunu gördüm. Böyle bir video çekmek istedim. Buradan da o arkadaşa selam olsun. Şimdi becerilerimi sıfırladım. Ee, Becerilerimi sıfırlayınca da S G yetmiş K falan düştü, altmış K. Arkadaşlar bu oyunda olmazsa olmaz ilk fulllemeniz gereken beceriler şu üç pasif beceri. Hangi karakter olursa olsun. Şu üç pasif beceriyi beşte beş yapmanız lazım. Ne olursa olsun. Şu üç pasif beceriyi beşte beş yapmak için ne gerekiyorsa yapın. Çünkü verdiği yüzde acayip fazla. Mesela daha bir level yaptığınız anda bile yüzde altı veriyor. Bunu beş level yapsanız yüzde otuz saldırı artışı, yüzde otuz defans artışı, yüzde otuz H P artışı, atıyorum yüzde otuz bloke artışı savaşçı için, yaycı için kritik artışı oluyor. Büyücü için kritikle bloke. Alınan hasarı düşürme yüzde üç, beş levelde yüzde on beş. Bir ejderha nefesi takmış gibi daha oluyorsunuz. Yani imkanınız varsa bulduğunuz ilk fırsatta şu üç pasifi fullleyin. Tabii dördüncü pasifi de fullleyebilirsiniz. Ama ben şu an yapacağım bu build'i, e, hiç kutsal kase basmamış, emek oynayan bir insanlar, insan için yapacağım. Yani emek oynayan adamlara göre yapacağım. Çünkü zaten kutsal kaseyi bastıktan sonra bütün becerileri beş level yapabilecek düzeye geliyorsunuz. O yüzden bir anlamı kalmıyor. Şimdi başlayalım şöyle. İlk olarak şunların hepsini beş level yapabilmek için bizim şunu dört level yapmamız gerekiyor. dört level yapalım. Şunları da beşe basalım seriden. Yapmamız gereken üç beceriyi basalım beşe. Aa, basamadım. Tamam. Arkadaşlar bu üç beceriyi bastıktan sonra şimdi siz savaşçısınız. Ne olursa olsun bir savaşçının kalkanı olması gerek. Benim oyun tarzıma göre. Ne olursa olsun yani. İs-, istiyorsanız sırf, sırf yukarıdan gidin. Sırf hasar oynayın. Her türlü sizin bu kalkana ihtiyacınız var. O yüzden bence kalkanı ne olursa olsun beş level yapmalısınız. Savaşçı her türlü kalkanı beş level yapmalı. Şimdi ben, e, on altı beceri puanı hakkımız daha var. Hiç para yatırmayan birinin ulaşabileceği maksimuma ulaşmak için. O yüzden kalan on altı beceri puanında bence tam güçe üç tane verin önce. Şuna da dört tane verin. Tamam mı? dokuz beceri puanımız daha kaldı. Gelelim şu ikinci max'ı da arttıralım.
Ona da ihtiyacımız var. İkinci max. Hala bir level arttırabiliyoruz. Çok güzel. Tamam. Şimdi de gidip eee, şunu kaldıralım. İkinci max'ımızı koyalım. Bir beceri puanı hakkımız daha kaldı. Arkadaşlar öncelikle bu oyunda becerilerin yüzdeleri ve verdiği özellikler diğer oyunlara göre biraz farklı. Yani biraz farklar var. Mesela bu beceri diğer oyunlarda nefreti düşürüyordu. Burada rakibin oluşturacağı hasarı düşürüyor. Azaltıyor. Ve aynı zamanda bir parça etkisi yapıyor. Rakibin bir tane buff etkisini dağıtıyor. Mesela saldırma sembolü mü bastı rakip? Bunu atıyorsun, saldırma sembolü gitti. Aynı şekilde kasırgada. Ee, şimdi tabii ki biz şu an, ben Avrupa serverı için konuşuyorum. Daha karakterler yeni, oyun yeni. Orada askerlere tek atamayabiliyorsunuz. Düz vuruşla atıyorum başka bir skill'le. O yüzden kasırga, alev, işte yaycının alanı ihtiyacınız oluyor. Şu anlık bu beceriyi açmanız şart. Bu beceriyi kullanmanız lazım vurmak için. Öteki türlü e, askerlerin pasifleri de olduğu için şimdi oluşturulan kritik saldırı hasarınızı yüzde otuz düşürünce hiç vuramamaya başlıyorsunuz. Ne kadar çabuk askerleri tek atarsanız o kadar iyi o yüzden. Aynı şekilde bu e, kasırga da kanama atıyor yüzde kırk. Tabii bu sizi tek başınıza attığınız zaman çok bir işlev olmuyor. yüzde kırk çok az çünkü. Bir de bu yüzde kırk bazen çok vuruyor, bazen az vuruyor diyorlar. Onun sebebi de siz rakipten ne kadar güçlüyseniz rakibe yüzde kırk vurduğunuzda o kadar fazla hasar veriyorsunuz. O yüzden o aradaki güç farkına göre kasırganın vurduğu kanama azalıyor veya artıyor. E, bunu da söylemek istedim. Bu, bu max dediğim gibi uyanış değerini düşürüyor. Bu max'ı fullerseniz eğer, bu max'ı atıyorsunuz. Siz periye önce kalkıyorsunuz. Peride de bir tane uyanış değeri düşüren beceri vurursanız adama yer, adam yerdeyken durmadan vuruyorsunuz adamı. Yerde yatan adamı tekmeler gibi. Tamam, otuz altı bir beceri hakkımız daha kaldı. Bir beceri hakkımızı yeni serverda olduğumuz için, yani ben şu an Ame- Avrupa serverı için konuştuğumdan dolayı bence kasırgaya verin bu kalan bir beceri hakkınızı da. İleride kutsal kase alırsanız da bunu arttırırsınız. Bu da çok işlevli bir beceri. Çünkü bu atıyorum eee, siz adama max atıyorsunuz. Bu oyunda sembollerin bastığı canlar çok fazla. Şimdi benimki yedi level olduğu için yüzde elli de sizinki dört level falansa bile yüzde kırk H P iyileştiriyor. Ama siz şimdi bu beceriyi atarsanız fullleyip alınan tedavi etkisini yüzde kırk azaltıyor. Adam sembol iyileştirme sembolü bassa bile yüzde kırk daha az can basıyor. O yüzden adamı kilitliyorsunuz bir noktada. Hasar oynuyorsanız eğer tamamen böyle oynamanız çok iyi. Hiç para yatırmadığınız bir durum için konuşuyorum. Böyle oynarsanız hasarı süper. Aynı şekilde tanklamak için de bir beceri yapalım. Ee, yine aynı şekilde ne olursa olsun fullenmesi gereken becerileri fullüyoruz. Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun. Kalkan ne olursa olsun. Bu oyunda diğer oyunlardan farklı olarak bence savaşçıdaki en kritik becerilerden biri bu. Neden diyeceksiniz? Büyücü gibi can basıyor. Onun haricinde de e, kendi bloke oranını arttırırken alınan kritik saldırı oranını acayip düşürüyor. Şimdi herkes biliyordur ki bu oyunda Polan iki tane becerisi var çok yüksek yüzdeli vuran. Max ve e, görüntü olarak çivi şekline benzeyen bir becerisi var. Onu attığınız zaman çok yüksek olasılıkla tek yiyorsunuz. Ama siz alınan kritik saldırı oranını düşüren artı bloke vuran becerinizi atarsanız rakibin vurduğu beceri size kritik vurmuyor. Tek yeme oranınızı azaltıyor. Yani daha az tek yiyorsunuz o beceriden. Ayakta daha çok kalıyorsunuz. Ve Polan'ı e, bir şekilde oyun dışı bırakmayı başarabiliyorsunuz. O yüzden bence bunu dört level yapıp ne olursa olsun bu beceriyi beş level yapmak çok iyi. Zaten beş level yaptığınızda şu kritik saldırı oranı haricinde kendini yüzde otuz can basması da var. Ki şöyle göstereyim. Benim yedi yüz K H P'm var. Onu bastığım zaman iki yüz K'dan fazla can basıyorum kendime. Devam ediyoruz. yedi beceri hakkımız kalmış. yedi beceri puanı. Şöyle şuna iki basalım. Şuna üç basalım. Tankladığınız senaryoda bile şu max'ınız açık olsun. Şöyle bir, bir. Şunu kaldır, şunu al. Tamam. Bu da tankladığınız senaryo için. üç beceri tamamen tanklamak için. Şu üç beceri de vurmak için. Bu da kanama atıyor. Bu kanama beş kez artıyor üst üste bas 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 bas. Durmadan adama bunu spamlarsanız en sonunda beş kat arttığında yüzde iki yüz kanama vuruyor. Yani siz adama bu skill'i atmış gibi oluyorsunuz. Her tur adamın yediği kanama. Siz bu skill'i vurmuş gibi oluyorsunuz adama. Bu skill'in beş level halini hatta. Şu an yüzde yüz altmış iki düşük yani. Hiç para yatırmadan tanklamak istiyorsanız da bence oynamanız gereken şey bu. kırk beceri puanı. yüzde kırk hasar azaltma. yüzde otuz can basma. yüzde otuz beşlik bir kalkan. Max açık. Kanama atan bir beceri ve düz vuruş. Süper. Şimdi gelelim çoğu kişinin daha yeni yeni çözmeye başladığı şu yere. Arkadaşlar burada her şeyi boş verin. Şunu alın. Şunu alın ve çarınızı mümkün olduğunca komboda oynamaya çalışın. Şimdi Amazon çok güçlü diyorlar. Bir tane max'ı var Amazon'un sadece. Sen eğer Amazon'un max'ına, şunu da ön- önce şurayı açıklayayım. Bu beceri arkadaşlar, siz bir defalığına adamın size vurduğu bir hasardan muafsınız. Bir defalık sadece, bir defalık muafsınız. Benimki şu an yedi level olduğu için e, yüzde yetmiş kadar H P artar diyor da normalde bir level olunca yüzde on kadar alınacak hasarın H P artıyor.
Arkadaşlar bu beceriyi mümkün olduğunca rakibin perisinin max'ına denk getirmeye çalışın komboda oynarken. Bu becerinin atılması daha hızlı. Eğer komboda oynarsanız adam max attığı sırada siz de direkt Q, Q'ya basarsanız bu beceri ben bilgisayarda oynadığım için Q harfine denk geliyor. Siz daha çabuk bu beceriyi atıyorsunuz. Adamın max'ı tamamen boşa düşüyor size karşı. O yüzden çok kritik bir beceri de bu. Bunu mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Ne olursa olsun. Birebir V S'de acayip fark yaratan bir beceri. İnsanlar şunu kullanıyor da bloke oranı yüzde elli artar, kritik oranı yüzde elli artar. Ve bu değil bence şu an bizim ihtiyacımız olan şey ilk etapta şu beceriyi kullanmak. Ondan sonra bekleme süresi bitince te-, zaten şu beceriye geçiyorsunuz. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadardı. Savaşçı için. Gerçi bütün karakterler için de bu oyundaki en kritik şeylerden biri şu üç pasifi fulllemek. Ve bu pasif artık bundan sonra kutsal kase geldikçe fullleyebilirsiniz. Çünkü bu da beş levelde yüzde on olasılıkla kendi oluşturduğunuz hasar yüzde otuz artıyor. Ama şu anlık bence gerek yok. Neden diye sorarsanız şu an zaten bizim yani parasız oynadığımızı düşünerek konuşuyorum. Elimizde kısıtlı kutsal kase var. Bunun beş tanesini yüzde on olasılıklı bir şey için harcamak bana çok mantıklı gelmiyor. Ee, bu söyleyeceklerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma bir abone olursanız, videoma da like atarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.